Rüyada bilezik atmak zor günlerde insanlara yardım edeceğine, rızkının genişleyeceğine, çok güzel ve insanlığa yararlı şeylere imza atacağına, dileğinin ve isteklerinin yerine geleceğine, işinin gücünün rast gitmeye başlayacağına, işinin gücünün yaver gideceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya alemine göre rüyayı gören kişinin kendine dikkat edeceğine ve bu nedenle hayatın kendisini yıpratamayacağına, eğitim konusunda yeni bir sayfa açılacağına, çok rahat edeceği bir döneme gireceğine, eve huzurun ve bereketin geleceğine, karşısına çıkan kötü niyetli kimselerin tuzaklarına düşmeyeceğine, her zaman ilkelerinden ve doğru bildiklerinden şaşmadan yaşayacağına, onca engelleme ve karalamalara rağmen çok büyük kazançlar elde edeceğine işarettir. Rüyada bilezik atmak çektiği yokluğun unutulacağına, sağlık sorunları ile geçen B R dönemin kapanacağına, kararları alacak ve son sözü söyleyecek kimse konumuna geleceğine, sevdikleri ile daha çok vakit geçirme olanağı elde edeceğine, şanssızlığın kırılacağına, davranışlarını mantık süzgecinden geçireceğine işaret etmektedir. Rüyanın manasına göre rüyayı gören kimsenin çok büyük başarılar elde edeceğine ve çok büyük bir şöhrete kavuşacağına, yaptığı çalışmalar ile çok büyük kazanç elde edeceğine, ahiret hayatını hiçbir zaman unutmayacağına, çok büyük mal ve mülke sahip olunacağına, gönül işlerinden yana hayır bulacağına, çevresinin hayırlı kimselerle dolacağına, kendisine iyilik ve güzellik getirecek yeniliklerle karşılaşacağına ve her şeyin olumlu yönde ilerleme göstereceğine, birçok insandan çok güzel takdirler alınacağına ve üst mevkilerde yer alınacak bir iş teklifi geleceğine alamet eder. Rüyada bilezik atmak büyük bir ortaklığa girileceğine, hiçbir maddi zorluk çekmeyeceğine, bir şansın ve kısmetin ardından yenilerini getireceğine, zarar edilen çalışmaların kazanç getirir hale geleceğine, aile büyüklerinden birinin desteğinin alınacağına, iş hayatınızda başarıdan başarıya koşacağınıza işaret eder. Rüyanın manasına göre rüyayı gören kişinin kaderinin güzel ve hayırlı olacağına, güzel bir gelecek sahibi olunacağına, çok büyük üzüntüler yaşadığı bir dönemi geride bırakacağına, uzun zamandan beri yapmak istediği bir işe gireceğine, sorunların aşılacağına, en yakınındaki kişi ile birlikte kah ağlayacağına kah güleceğine, fakat ne olursa olsun ağızlarının tadının hiç bozulmayacağına, daha önce yaptığı bir ticari ve maddi kaybın karşılanacağına yorumlanmaktadır.